Nerede? Nerede? Abi ormanda bazen tam... Getir bakalım. Getir bakalım. Bravo sana. Bravo sana. Aferin sana. Bravo. Bu sene yedinci senem olacak. iki bin on yedide başladım. iki bin on yedide amatörce yap başladım. İlk önce bir köpek aldım. Her amatör gibi ben de beceremedim. Köpeği beceremedim yani kullanmayı. Daha sonradan öğrendim ki bu işin aslı köpeği yetiş, başkasının yetiştirdiği köpeği değil, kendin yetiştirdiğin köpeği de mantar aramak daha mantıklı olduğunu öğrendim. Bu köpeğin yani hükmetmek için, yani köpeğin ne istediğini bilmek ya da köpeğin ne yaptırmasını bilmek için köpeği yavruyken almak gerekiyor. Yavruyken alıp yetiştirdiğiniz zaman köpeğe istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Ayrıca köpek, e, köpekle bir duygusal bağ kuruyorsunuz. Yani o sizin ne istediğinizi biliyor. Siz de onun ne istediğini çok iyi biliyorsunuz. Yani iki kişi, yani iki birbirine bağlandığı zaman, iki kişi köpekle bağlandığınız zaman yani bulamayacağınız mantar yok. Yani varsa yer mantar, o köpek size mutlaka getiriyor. Mantar kara elmas, gerçekten kara elmas. Ama tabii bu işi gerçekten dört dörtlük hakkaniyeti yaparsanız, yani doğadan aldığınızı alırken doğaya zarar vermeden yapıyorsanız bu tamamen kara elmas. Ama doğaya verip de yapıyorsanız, mesela mantarı çıkardığınız yer, çıkardığınız yeri tekrar kapatmazsanız orada mantar olmuyor. Ayrıca orada ağacın kökünü açık bırakıyorsunuz, ağaca da zarar veriyorsunuz. Yani doğaya saygı duyarsanız doğa da size doğaya saygı duyuyor. Siz doğaya cömert olursanız doğa da size cömert oluyor. İşin kuralı bu. İmkansız. Köpeksiz bulmak tesadüf. Yani binde bir ya da on binde bir bir ihtimal. Bunu kural köpeği çok iyi eğitmekte. Dedim ya, köpeğe ne kadar saygı duyarsanız o da size o kadar saygı duyuyor. Yani tamamen karşılıklı bir sempati bu. Başka bir şey yok. Yerini buluyor, kazıyor, çıkartıyor, getiriyor, ödülünü alıyor. O ödülünü alıyor, ben de ödülümü alıyorum. Her şey karşılıklı yani anlaşıyoruz. Şu an e, toptancılara verdiğimiz fiyat bin lirayla iki bin lira arasında değişiyor. Restoranlara verilen fiyat altı bin ile on beş bin lira değişiyor. Bunun sebebi de mantarda birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite. Mesela çok iyi görünümlü, yuvarlak olması, olgun olması ya da üzerinde pençe izi olmamış olması. Mesela köpek çıkarken pençe atıyor, kırılıyor. Ya da çürük çıkıyor, kenarı kesmek zorundasınız. Pençeyi attığı yeri kesip almak zorundasınız. Yani kırılmayan mantar, tertemiz, düz yuvarlak olan, göze hitap eden mantar pahalı oluyor. O restoranlara verilen mantar. Aferin sana, bravo. Biraz erken atmış, geçmiş muhtemelen. Bahçede yeni olduğu için bu senenin mantarları.